Bu beyefendi biliyor mu acaba? Gelseniz İstanbul'da Türk müziği diye dinlenen aslında o müziğin, yani bugün bizim dinlediğimiz müziğin ta Bizans'tan bize geldiğini biliyor mu acaba? Böyle bir gelenek vardır. Dolayısıyla hiç kimse, hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na bu şekilde muamele edemez, edememeli. Koltuğunu çekip seni oraya oturtuyoruz, istediğimizi de imzalatıyoruz. Böyle bir durum olamaz, olmamalı değerli dostlar. Bu çok önemli. Çok canımı yaktığı için böyle girdim. Çünkü evet, bazıları Türkiye'ye bunu başka türlü anlatabilir. Mesele bizim hayattaki var olma meselemizdir. Bir tek şeyimiz var, tekrar ediyorum. Egemenlik, onu da bize veren uluslararası olarak pasaport. Çünkü paramız geçmiyor hiçbir yerde. Sözümüz geçmiyor hiçbir yerde. Ama toprağımızın üzerinde dünyada varlığımızı ifade edebilmek için elimizde bundan başka hiçbir şey yok. Kaldı ki daha kendisi söyledi herif. Birleşmiş Milletler palavradır dedi. Orada bile konuşma hakkı bize vermiyorlar. Ve hemen burnumuzun dibinde. Bakın çok enteresan bir herif bu Trump. Diyor ki bu adam diyor Suriye'yi aldı ama övünmüyor diyor, helal olsun diyor. Bakın bu adam aldı diyor. Bu adam aldı dediğiniz zaman size Osmanlıcı bir Neo Osmanlı politikasıyla fetihçi bir Fatih havası hissettiriyor. Peki hakikat ne? El Şara'yı alıyorsun sen, katil, birinci sınıf katil. Getiriyorsun Birleşmiş Milletler'de konuşma yaptırıyorsun ama Türkiye Cumhuriyeti orada konuşamıyor. Bu bir. İki, El Şara denen herif İsrail'in hizmetçisi haline getiriliyor ve Türkiye'yi de İsrail'le paralel gitmek için hizaya sokmak istiyorsun. Kürtleri de bunu uyumlu hale getirmek istiyorsun. Ve neticede Orta Doğu'da herkes İsrail'in yani net söyleyelim hiç kıvırmadan, yani soykırımcı İsrail'in bekçisi olmamızı istiyorlar. Açık. Soykırımcı bu adamlar. Ve öyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz ki biz sonuç itibariyle bugün geldiğimiz noktada bu soykırımcı İsrail'in ileri karakolu haline getiriyor bizi kim? Amerika. Ve orada kim var? Bir meczup, bir terbiyesiz, dünyadaki herkese şımarıkça davranan, külhanbeyliği yapan bir adam. Sen kimsin ki? Hangi kültür, hangi bilgiyle insanlara bunu yapıyorsun? Bakın arkadaşlar, çok açık söyleyeyim. Çok açık söyleyeyim. Parasız yaşanır ama onursuz yaşanmaz. Parasız yaşanır ama onursuz yaşanmaz. Çünkü onurunuz umurunuzda değilse bile bir gün onursuzluğunuz size hatırlatınca zor durumda kalırsınız. O yüzden herkes iki kere düşünsün. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı önemlidir. Eğer yanılmıyorsam Kissinger'ın bir lafı bu.
Sanıyorum. Amerika'nın düşmanlığı tehlikelidir. Ama Amerika'nın dostluğu daha tehlikelidir derler diplomaside. Tekrar ediyorum. Amerika'nın düşmanlığı tehlikelidir ama Amerika'nın dostluğu daha tehlikelidir derler diplomaside. Erdoğan ne aldı? Ben size söyleyeyim. Erdoğan kendi meşruiyetini, kendi egemenliğini sürdürmek için açık bir şekilde tırnak içerisinde söylüyorum bir icazet aldı aslında. Erdoğan Türkiye yüzyılında bir kez daha Cumhurbaşkanı seçilebilmek için oraya gitti. Büyük bir gövde gösterisi yaptı ve bu gövde gösterisinin sonucunda da bunu aldı. Bakın burada bize çok enteresan bir ipucu veriliyor. İbrahim Haskoloğlu bunu söylüyor. Türkiye ile F-35 konusunda kolayca bir anlaşma yapabiliriz. Ancak Erdoğan önce bizim için bir şey yapacak. Ne? Ne yapacak? Erdoğan ne yapacak Amerika Birleşik Devletleri için bilmiyorum. Ama bilmek istiyorum. Şimdi muhalefet bu davalardan başını kaldırıp mapusa girenler ne yapalım siyasetin bedelidir deyip bunun peşine düşmekle yükümlüdür. Ne? Ben gerçekten bunu bilmek istiyorum. Ne yapacak? Türkiye Cumhuriyeti bugün tarihinin en zor dönemlerini yaşıyor. Hukuk askıya alınmış durumda. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir işlevi yok. Mapushaneler ağzına kadar dolu. Türkiye Cumhuriyeti için orada kendileri söylüyorlar. Oraya bir demokrasi tam olarak diyemeyiz. Otokratik bir demokrasi gibi laflar ediyorlar. Otokratik demokrasi ne demek ben bilmiyorum. Bilen varsa bana biri gelsin söylesin. Acayip bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliği çok zaman önce bizim elimizde bir tapu var, bir senet var. Bu senet Lozan'da elde edilmiş bir senettir. Ve bunun hiçbir tarafı ister diplomasiyle olsun, ister dolaylı yollarla olsun hiçbir tarafı delinemez. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün ve arkadaşlarının kurduğu laik bir devlettir. Bunların Dışişleri Bakanı'nın söylediği gibi palavradan Orta Doğu dedikleri o coğrafyadaki ülkelere benzemez. Burada kabileler hiçbir zaman olmadı. Evet, burası bir ailenin egemenliği altındaydı. Osmanlı ailesinin egemenliği altındaydı. Ailenin de pek hayırlı işler yaptığını söyleyemeyiz. Lakin o zaman bütün dünya krallıklarla, çarlıkla, padişahlıkla vesaire tüm dünya tek adamlarla yönetiliyordu. Dolayısıyla bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde bulunduğu tabloya geldiğimizde geç kalınmış bir cumhuriyet değildir. Hemen geçen yüzyılın başında Türkiye bir parlamento sahibi olmuştur. Buradan bilmeyenlere duyurmak isterim. Türkiye Cumhuriyeti 19. yüzyılın ortasından itibaren batılılaşma, başka bir deyişle modernleşme, başka bir deyişle kapitalistleşme, başka bir deyişle uygarlaşma sürecine girmiştir. Diyeceksiniz ki sen sosyalistsin, kapitalistleşme nasıl uygarlaşma olur? Kas kafalılar için söyleyelim. İlk evvela Bu tek adamlık dünyasındaki hegemonik yapıya karşı kapitalistleşme, endüstrileşme sınıfları ortaya çıkartacak bir milliyetçi hareketleri doğurmuştur. O yüzden tek adam rejimlerine göre milliyetçilik o dönemde ilerici bir adımdır. Ulus olabilme meselesidir. Ve Mustafa Kemal Atatürk bölük pörçük olan o yapıdan şu ya da bu şekilde bir ulus yaratmıştır. O yaratılan ulusun ardından biz bunu bir yere getirmek konusunda başarılı olduk mu? Hayır, olamadık. Kürt sorunu çözebildik mi? Çözemedik. İnanç sorununu çözebildik mi? Yani örneğin Aleviler, gayrimüslimler vesaire Türkiye'deki haklar sorununu çözebildik mi? Çözemedik. Tomar tomar sorunumuz var mı? Var. Ama nihayetinde bunu çözebilmek için bir meclis iradesi ortaya konmuştu. Şimdi tehlikeli olan bu meclis iradesinin de ortadan kalkmış olmasıdır. Ve ey ahali, şunu söylemek istiyorum. Bugün içinde bulunduğumuz tabloya baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti diplomaside sadece iç pazarı oynayan, içeriği kandıran, içeridekilerin aygıtları aracılığıyla, televizyonları, sosyal medyası vesaire aracılığıyla kendi halkını uyutan bir hale gelmiştir. Bugün muhalefette olan her kim varsa ki bulamazsınız, hepsi NATO'cudur, hepsi Amerikancıdır, ordunuz dahil Amerikancı, birisinin kalkıp bu hakikati söylemesi gerekir. Hakikat benim söylediklerimdir. Hakikat Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sömürü devleti haline gelmiş olmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti komşularıyla kavga etmemelidir. Türkiye Cumhuriyeti kimsenin ileri karakolu olmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti kimsenin doğal pazarı haline gelmemelidir. Halkının alın terini, halkı yoksulluk içerisinde sürünürken bunları olduğu gibi alıp altın tepside şirketlere Amerika kanalıyla vermemelidir. Mesele bu. Mesele bu. O yüzden geldiğimiz noktaya baktığımızda hepinize bunu hatırlatmak isterim. Bugün Türkiye içinde bulunduğu tabloda büyük sıkıntılar yaşıyor. Size bir <clears throat> örnek vereceğim. Konuyu işbirlikçilere getireceğim. Bir işbirlikçi Tamer Karadağlı.